Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle tekrar beraberim. İyisinizdir inşallah. Evet, Aslan ve yükselen burcu Aslan olan arkadaşlarım için kapattım. Umarım güzel bir hafta olsun sizler için sevgili aslanlar. Uzun bir yolunuz var ya, uzun yoldan biri gelebilir ya siz bir uzun yola gidebilirsiniz. Önünüzde uzun bir yol var açıkçası ve bu yol güzel. Ee, belki hani böyle e, birinin gelmesiyle sevinebilirsiniz ya da siz gidebilirsiniz, sevinebilirsiniz. İşte bu illaki böyle birini ziyaret etmek için değil, iş konuları olabilir. Burada bir güzel, yani e, mutlu olacağınız bir yolculuk. İlişkileri olan arkadaşlar için biraz ilişkilerde sorun yaşıyor olabilirsiniz. Yani evlisinizdir, sorun yaşıyorsunuzdur veya hayatınızda biri vardır, sorun yaşıyorsunuzdur. Burada bir kopukluk var ama ilişkide. Yani e, yani bu daha çok böyle bir iyi bir kötü giden bir ilişki, bir iyi bir kötü giden bir evlilik. Yani biz evliyiz ama bir türlü birbirimizi anlayamıyoruz, bir türlü birbirimizle anlaşamıyoruz. Bir iyiyiz bir kötüyüz dediğiniz bir durum. İlişkilerde kopuşlar olabilir, bitişler olabilir. Ee, kim e, fazla konuşuyor? Yani e, o böyle bir birisi böyle hiç durmadan konuşuyor. Yani bu konuşmak bir şeyleri anlatmak gibi değil. İşte onu öyle yapıyorsun, bunu böyle yapıyorsun falan, böyle karışmak anlamında. Sanki birisi bunu yapıyormuş gibi. Hani derler ya, kafa ütüleme midir <laughs> nedir? Yani böyle e, her şeye karışan, manipüle eden, bu negatif anlamda birisi. Bu bir sohbet, işte konuşkan birinden bahsetmiyorum. Ee, böyle bir sıkıntı ya siz yapıyorsunuz ya karşı taraf yapıyor, böyle bir durum var. Veya çiftseniz eğer burada bir kıskançlık olabilir. Eşiniz sizi kıskanıyor olabilir, siz onu kıskanıyor olabilirsiniz. Böyle bir durum var. Ee, hayatınızda böyle yarım olan bir durum var. Belki bunu tamamlayacaksınız bir kere. Bazılarınız böyle emekli olabilir. Bazılarınız böyle bazı şeylere, sosyal haklara kavuşabilir. Yani işte ne bileyim tazminat, nafaka, sigorta, bu durumları halledebilirsiniz. M harfli birinden güzel bir haber alıyorsunuz. Ee, burada bir e, değişim var hayatınıza ve bir adalet, yani bir terazi, bir e, resmi bir durum da olabilir. Bir şeyin adaletli bir durum da olabilir. Yani hakkınızın alınması, hakkınızı almanız, işte başka birine hakkını vermek de olabilir. Yani burada hayatınıza bir terazi, belki de bir düzen gelecek hayatınıza, onu söyleyebilirim. E, şimdi E, iş e, çalışmayan arkadaşlar için şunu söyleyeceğim. Sanki böyle işle ilgili işte e, mutlu değilsiniz, çalışıyorsanız, çalışmıyorsanız çalışmak zorundayım diyor olabilirsiniz. Birazcık zor durumda kaldığınızı görüyorum. Yani daha çok böyle maddi konularda işte e, zorlanıyorum diyor olabilirsiniz. E, çalışmamaktan olabilir ya da başka sebeplerden olabilir.
Veya işte ne bileyim çalışıyorsunuzdur, yeterli gelmiyor veya daha iyi şartlar e, istiyorsunuz hayatınızda. Bununla ilgili atılımlar yapabilirsiniz ve önümüzdeki günlerde böyle bir şeye başlatabilirsiniz. Bu size başlattığınız şey size iyi gelecek. Yani o, o atacağınız adım e, sonrasında size e, güzel kapılar açacak. Bu kendi işinizi kurmak olur, bir yerde çalışmak olur. E, zaten şey yılın ikinci yarısında Jüpiter sizin burcunuza geçecek. E, bu da şans demek. E, belki şimdi atacağınız adımların meyvesini o zaman alabilirsiniz sevgili aslanlar. İlişkilerle ilgili de e, mutsuz olan arkadaşlar varsa daha sonrasında sanki böyle e, e, işte ben senelerdir eşime tahammül ediyorum diyen bir aslan burcusunuz, ayrıldınız. Daha belki e, özellikle diyorum yani yılı, yılın ikinci yarısında böyle e, gerçekten mutlu olacağınız biriyle tanışıp evlenebilirsiniz. Bekar olsanız da bekarsınızdır böyle e, hiç sizin kıymetinizi bilmeyen, sizi böyle e, aşağılara çeken birileri olduysa hayatınızda, bu sefer hayatınıza girecek olan kişi gerçekten sizi el üstünde tutacak olan bir kadın ya da adam olabilir. Yani burada e, aslında bir takım konularda e, hem özel hayatınızda hem her anlamda yani bir şansınızın açılacağı zamanlar. E, yaşlı birisi var. Sizin yakınınız belki bu anne, baba, işte yaşlı bir birey yakın çevrenizde böyle bir birinin böyle size mi desteği var ya da işte siz mi bunu düşünüyorsunuz, işte gitmeliyim falan mı diyorsunuz veya onunla ilgili haberler alabilirsiniz. Bir rahatsızlık olabilir. E, H harfi birisi var burada. H harfi biri bu konuyla ilgili de olabilir. H harfi çıkmış bir haber var. Ee, bazılarınız mutlaka vardır aralar, aranızda. Sanki böyle resmi bir yerle e, bu çalışan birisi olabilir. Ya, e, yani aranızda öğretmen mi artık e, işte öğrenci öğrenci de olabilirsiniz. Sanki böyle daha çok böyle belki de çocuğunuzun okul hayatı, öğrenim hayatıyla ilgili de olabilir. Burada e, bir güzel bir gelişme var. Yani öğretmensiniz, atama belki ya da başka bir konu olabilir. Yani böyle resmiyet, devletle ilgili bir konuda böyle çok güzel yeni bir sayfa açılacak önünüzde. Güzellikler var, e, seviniyorsunuz. E, bazı konularda sanki böyle e, hayatınızda böyle yıkılan köprüler, böyle yeni bir köprü kuruyormuşsunuz gibi olacak sevgili aslanlar.
Güzel zamanlar. Yani şu anda sıkıntınız varsa e, rahatlayacaksınız inşallah. Öyle diyelim. O astrolojik anlamda söylüyorum. İşte çünkü Jüpiter size ve e, ay düğümleri de e, Kova Aslan'a geçecek. E, biraz yani Jüpiter'in özellikle desteğiyle daha rahat edersiniz inşallah diyelim. Y harfi birinden haber alıyorsunuz. Bu haber böyle birazcık hmm, nasıl söyleyeyim? Ee, burada al- alacağınız haber mi? Bu konu konuyla ilgili de olabilir. Biraz restleşme, iddialaşma var. Kiminle aranızda iddialaşma var? Yani bak görürsün yapacağını yapamazsın işte e, neyse bu. Biriyle restleşmeniz var. Ya da biriyle yani ne bileyim bulunduğunuz yerde biri size e, şey oluyor olabilir, görüyor olabilir, rakip görüyor olabilir ya da kıskanan biri olabilir. Sanki böyle e, iddiaya girmek, iddialaşmak bu e, bir kadınla da olabilir, bir erkekle de olabilir, iş konusu da olabilir. Belki hani eşler arasında bile olabilir iddialaşmak. Yani böyle bir üstünlük, ben kazanacağım durumu varmış gibi. Böyle bir şeyin içindesiniz ya da böyle bir şeyin içine çekilebilirsiniz. Yine söylüyorum, e, hani bir uzun yolunuz var, gelen ya da sizin gitmeniz dedim ya, yine burada tekrar söylüyorum bir yol daha var. Yani sanki böyle belki e, bir yere iki kez gitmek olabilir ya da işte e, belki yol yapan birisinizdir. Yani uzun bir yol çıkmış. Tertemiz ama güzel, sevinçli bir şey bu. Yani böyle oraya gidince niye gidiyorum gibi değil ya, bir şeyi halletmeye, çözmeye gidiyorsunuz. Sonunda güzel şeyler var ya böyle. E, veya işte birisi de geliyor olabilir. E, özlediğiniz biri olabilir. Ya da siz gidiyor olabilirsiniz. Yol var ama çok güzel bu da dediğim gibi. Bir yarışın içerisine giriyorsunuz biriyle, dediğim gibi bir yarış. Yani hırs var, şey var, hani böyle kıskançlık da var. Ee, biri birini rakip görüyor da olabilir. Yani hani siz belki hiç şey farkında değilsiniz ama birisi sizi rakip görüyor olabilir. Yani aslanın enerjisi de çok güzeldir. Güneş ya, böyle kıskanan da olabilir. Yani bir rakip görmek, bir kıskançlık ya da bir sınav olabilir. Hani böyle bir yarış olabilir hayatınızda. Böyle bir durum var ama e, şey burada e, eğer bu fesatlıkla ilgili bir durumsa e, fesat olan kazanamayacak yani. Hani böyle iki kişiyi ilgilendiren bir durumsa, yani ne bileyim iş yerinde biri sizi kıskanıyordur. E, siz e, sizinle ilgili hiçbir durum yoktur. Onun yaptığı bir şeydir. O kişinin oradan uzaklaşması olabilir mesela. Ya da siz kim burada negatifse onun e, sanki böyle bir e, yenilgisi olacak bu şey, yarış diyelim. Evet sevgili aslanlar, dilerim güzel bir hafta olsun. Bu arada kanalıma abone olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp hype'larsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.